İsmim Alaaddin Söyleri. 1986 doğumluyum. Esenler'de yaşıyorum. Şoförlük yapıyorum. Çok heyecanlıyım yani, ben inanmıyorum. Hala inanmıyorum yani. Yani bu kadar kolay olmaması gerekiyor. Olacağına da inanmıyorum. Yani, bilmiyorum. Şaka yapıyorsunuz gibi bir şey geliyor bana.
19 yaşındayım. Birevim'le Mayıs 2024'te tanıştık. Benim de çok küçük yaştan beri araba alma gibi bir hayalim vardı. Dedemler vesilesi ve Sevda Hanım'ın yardımıyla Birevim'e kayıt oldum. Dükkanda yanı sıra iş yaparken telefon açık şekilde bekliyordu. 88 numarayı birden çıktı. Hani kalbim olduğundan daha hızlı atmaya başladı. Heyecanlandım bu konuda. Faiz ödemiyorsunuz burada. Kendi bütçenize göre de ayarlayabiliyorsunuz ödeyeceğiniz taksitleri. Ben sonuna kadar tavsiye ederim.
Bir araç alma isteğim vardı. Faizsiz finans şeylerini araştırıyordum. Sonra Birevim'in sunduğu teklif cazip geldi. O şekilde başvuru yaptım. Fabrikadaydım, çalışıyordum. Canlı olarak izliyorum işte. Çıkmaz falan diye düşündüm. Sonra 3. sırada ismim açıklandığında çok mutlu oldum, yani sevindim.